Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizleri uzaklardan, çok uzaklardan YouTube dünyasının sevilen müzisyenlerinden Ferhad Sintez ile buluşturuyoruz. Ferhad Bey aramıza bugün fiziksel olarak katılamasa da program boyunca onun sesini duyacak olmamız bizim için büyük bir keyif olacak. Üstelik bu ilk kez Ferhad Bey'in bir YouTube kanalına konuk oluşu. Bu özel ve güzel anın parçası olmak bizim için ayrı bir mutluluk. O zaman hiç vakit kaybetmeden Ferhad Bey'e bağlanalım. Merhabalar Ferhad Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Öncelikle röportaj talebimizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Nasılsınız bu arada?
Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Sizler iyi olun. Türkiye, Azerbaycan'dan selam olsun. Türk kardeşlerimize selam olsun. Allah korusun.
Teşekkür ediyoruz efendim. Türkiye'den de Bakü'ye selam olsun. O zaman sizin değerli vaktinizden de çalmayarak hemen programımıza başlayalım.
Buyurun.
Ferhad Bey, izleyicilerimizin sizin hakkınızda merak ettiği sorular varmış efendim. Şöyle, program boyunca ben size bunları yöneltiyor olacağım. Ferhad Bey, o kadar müzik ve şiir yapıyorsunuz. Bunlardan hangisi en çok sizi etkilemiş, en çok sizde bir iz bırakmış? Bahseder misiniz?
Tabii ki Ferhad Sintez müzik ve şiir kanalı olarak şiir ve müzik yapmak benim için çok güzel bir duygu. Değerli şairlerle çalıştık, çalışıyoruz da. Hepsi benim için değerli. Müzik olarak sorarsanız Sessiz Gelen Ayrılıklar müziği benim için tamamen başkadır. Çünkü onun hikayesi başkadır. Şiir olarak sorarsanız değerli kardeşim, güzel şair, dostum Eyşan Sahibli'nin Görme Engellilerin Çaresizliği şiiri benim için başka bir yerdedir. Her bir müziğin öz hikayesi var, kendi hikayesi var.
Peki bu sizde iz bırakan müziğin hikayesini sorabilir miyiz? Özel değilse bizlere anlatır mısınız?
Şöyle izah edeyim, her bir insanın hayatında zorlukları oluyor. Bizim de zorluklarımız muhakkak olmuştur ve ondan esinlenerek sessiz gelen ayrılıklar ve ayrılığın rüzgarı, müzikler ve sırasıyla gelen müzikleri yaptık.
Peki efendim, ben çok teşekkür ediyorum. Şöyle ikinci sorumuza geçeyim o zaman.
Buyurun.
Peki Ferhad Bey, o kadar çok duygusal müzik yapıyorsunuz, o kadar çok ağır müzikleriniz var ki şiirleriniz. Kendiniz de bu kadar duygusal bir insan mısınız? Bilmek isteriz, tanımak isteriz sizleri biraz.
Tabii ki şöyle izah edeyim. Müzik yapılarken duygular farklı oluyor. Yani insan duygu halinde olduğu zaman müziği yapabiliyor.
Yani neler hissediyorsunuz bu müzikleri yaparken?
Evet, şöyle söyleyeyim, hayatın zorlukları yaşanmış hikayelerden esinlenerek yapıyoruz. Bazen kendimiz, evet, kendim duygusal insanım tabii ki, yani bunları yapmak için insan duygusal olması gerekiyor. Çünkü benim bir söz var, çok hoşuma gidiyor bu söz. Duygusuz duygulunun halından nasıl anlasın? Duygulunun halından duygulu anlayabilir.
Kesinlikle çok doğru söylüyorsunuz efendim.
Yani evet, çünkü duygulu hal anında bu müzikleri yapmak çok, evet, zor oluyor ama yapıyoruz. Hamdolsun, çok şükür bugüne kadar yaptık. İnşallah yapmaya da devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Allah ne kadar ömrü verdiyse biz elimizden geldiği kadar.
Yani ileriye doğru farklı projeler var diyorsunuz.
Evet, projelerimiz var. Evet, olacaktır. Ben buradan bir isimler sayabilirim. Benim değerli kardeşim Eyşan Sahibli. Buradan da ona selam olsun. Ondan bizim güzel işlerimiz olacaktır. Bizim kanalda genç, istidatlı arkadaşlar yer alıyorlar. Misalan isimlerini söyleyebilirim. Rəvanə Yusufova bizim kanalda çok başarılı oldu. Şiirleri hakikaten muhteşem seslendiriyor. Sonra değerli şairlerimiz var.
Dediğim gibi onların şiirleri bizim kanala çok önemli. Genç, istedatlı bir genç arkadaşımızı son günlerde inşallah şiirin seslendireceği Allah'ın izniyle. Aytaç Hanım, Salahlı. Diğer arkadaşlarımız da var. Hepsine uğurlar diliyorum, başarılar diliyorum. İnşallah güzel bir yerlere geleceğini inanıyorum. Allah'ın izniyle.
Umarım gençlerimizin yolları açık olsun diyoruz o zaman. Ferhad Bey, son olarak gençlerimize öğüt amaçlı diyecek bir şeyiniz var mı?
İnşallah. Gençlere şöyle söyleyebilirim. Yani çift olan gençlere, sevgili olan gençlere.
Yani sevgi konusunda, duygusallık konusunda olabilir.
Evet. Eğer bir kişi sizi kendi çıkarı için, kendi çıkarları için seviyorsa onu asla sevmenize gerek yok diyorum. Çünkü tanımanız gerekiyor. İnsanı mutlak bir şekilde tanımanız gerekiyor. Çünkü çıkar için sevilen, gidilen yol, yol değildir. Saf sevgi ve temiz sevgi esas olan güvendir. Güven çok önemlidir. Tanımakta da gençlerimiz birbirine olan sorularda cevaplarını bulması gerekiyor. Çünkü sorular çok önemlidir. Yani bir gencin birine sorduğu sorudan anlayabilir. Nasıl bir sevgi olduğunu anlayabilirler. İnşallah huzurlu bir, mutlu günler diliyorum gençlerimize. İnşallah hiç asla yanılmasınlar.
İnşallah bütün gençlerimiz mutlu olsunlar. Ferhad Bey, son olarak izleyicilerimizin merak ettiği bir soru daha varmış efendim. İleriki projelerinizi merak ediyorlar. Neler yapacaksınız?
Demin söylediğim gibi projelerimiz çoktur. Şu anda çalıştığımız genç şairə Səbinə Xəlil değerli şairədir. Onun güzel şiirlerin üzerinde çalışıyoruz ve bizim müzikle ve bizim kanalda paylaşılacak. Ve diğer şairlerimiz var. Buradan hepsini selamlıyorum. İsimlerini söylersem gel hepsini söyleyeyim. O da programın akışına
Sığmaz diyelim.
Evet, akışına sığmaz. Onun için hepsine selam olsun. İnşallah hepsi birbirinden değerli şairler ve İnşallah Allah'ın izniyle hepsine de başarılar diliyorum. Bizim kanalda genç istidatlı arkadaşlar yer alıyorlar ve istidatlı olan arkadaşlar bizlere müracaat edebilirler. Şiir söylemek isteyen, yeteneği olan arkadaşlarımızı yardımcı olmaya her zaman hazırız. İnşallah Allah'ın izniyle onlar da güzel bir yerlere gelecekler inanıyorum ve Ferhad Sintez kanalını takip etmeye devam edin ve inşallah sürprizler yakındır.
Peki Ferhat Hocam, programımıza katılmış olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz biz. Değerli vaktinizden de çaldık. Kusurumuza bak.
Estağfurullah, ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum. Türkiye selam olsun. Türkiye, Azerbaycan kardeş, iki devlet, bir millet. Her zaman söylemişiz.
İki devlet, bir millet. Evet.
Evet, iki devlet, bir millet her zaman söylemişiz. Türkiye selam olsun. Türk abilerim var. Abilerime de buradan teşekkür ediyorum. Bizim ekipte çalışan, emeği geçen arkadaşlara hepsine teşekkür ediyorum. Video montaj yapan, aranjman, aranje yapan, ses montaj yapan arkadaşlarım var, abilerim var. Kanalı kontrol eden arkadaşlar var. Hepsine yürekten teşekkür ediyorum. Bu yolda benim yanımda olan, destek olan arkadaşlarımı hepsine canı gönülden teşekkür ediyorum ve inşallah uğurlar diliyorum.
Peki hocam, o zaman son olarak şöyle diyoruz. Ferhad Sintez kanalını takipte kalın. Her zaman bizimle kalın. Başka bir programda görüşmek dileğiyle.